Arkadaşlar merhabalar. Görülen lüzum üzerine ciddi anlamda talep olan görmüş olduğunuz bu mengene ile ilgili bir video çekmiş bulunmaktayız. Bu ürün yarı profesyonel, amatör veya bazen tam profesyonel işlemlerde de kullanılabilecek olan bir mengenedir. Özelliği bu şekilde kolayca burada görmüş olduğunuz manivela sistemiyle veya mengenenin altyapısında bulunan mengene altyapısı sistemiyle kolayca monte edilebilirlik durumu söz konusu. Şimdi bu video çekmiş olduğum tezgahta burada böyle bir tezgah ortamımız var. Kamerayı biraz geri alalım. Ve bu mengeneyi bu şekilde monte edelim. Monte ettikten sonra detaylı açıklamalarda bulunacağız. Aydınlatıcı bilgiler vereceğiz. Bu mengenenin çenesinin eni. Çenesinin eninin ölçüsü çok soruluyor. Bu mengenenin çenesinin eni 60 mm. Görüyorsunuz. Tam 60 mm. Yani diyebiliriz ki 59 mm veya 60 mm de diyebiliriz. Bu görmüş olduğunuz hani anahtarcılar falan çok kullanıyor bu ürünü. Burası örs kısmı. Ufak tefek malzemeleri burada dövebilirsiniz. Çekişleyebilirsiniz. Ne kadarmış bu satı? 4 santime 3 santim. 4 santime 3 santim bir satıh var burada. Bu gövde tamamen piktir arkadaşlar. Pik olan gövdede gövdeye çeneler plastik paslanmaz çelik, sertleştirilmiş çelik. Burada gördüğünüz gibi çeneler adapte edilmiş, vidalanmış şekilde. Mengeneyi tam olarak açıyorum. Açılma mesafesi çok soruluyor. Açılma mesafesiyle ilgili şu ana kadar açıldığı nokta yaklaşık olarak 60 mm açıldı. Daha açılabilir mi?
Açılıyor. Daha da açılıyor. Ama biz buna 70 mm açıldı diyelim. 70 mm açıldı diyelim. Daha fazlasında beklemekte yarar yok. Çünkü neredeyse sona yaklaşmış durumdayız. Bakın görüyorsunuz burada. Bu mengenenin en önemli özelliği dönebilir olması. Bakın şu şekilde dönüyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tablalı döner. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Buradan kilitliyorsunuz. Buradaki düzenek mengeneyi döner tablasından kilitleme düzeneği. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolayca açılıp kapanıyor. Parmak ile, tabi içerisinde malzeme varken bu iş kolayca parmakla olmaz. Arkadaşlarım. Mengene bir uçtan diğer uca 16 santimetre. Yani 160 milimetre diyelim. Şu düzeni açalım, gevşetelim. Bu şekilde bakın metrede de ölçüyoruz. 10 santim, 16 santimetre arkadaşlar. 16 santimetre. Çene ölçülerini verdim. Komple açılışı 7 santimetre civarında. Çenenin eni 60 milimetre arkadaşlar. Maniveladan açıyorum. Kurtardım. Çelik çene. Görüyorsunuz değil mi? 60 milimetre. Mükemmel bir kapanış var. Yani ufak tefek işlerde, kuyumcu işlerinde, gümüşçü işlerinde, el sanatı gerektiren işlerde, çilingir işlerinde rahatlıkla kullanılabilir. Evde hobi yapanlar kullanıyorlar bunu. Hobi çalışmalarında çalışanlar kullanabiliyorlar. Çenelerin ağzı şöyle göstereyim. Bakın vidalı buradan yıldız tornavidaları söküp tekrar takabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz tablonun alt kısmı döner tablo diyoruz. Arkadaşlar.
Görüyorsunuz bu şekilde tüm detaylarıyla sizlere mengenemizi tanıtmaya çalıştım. Bu ürün profesyonel, yarı profesyonel ev işlerinde, amatör işlerde rahatlıkla kullanılabilecek olan bir üründür. Bu ürünü ya ben büyük zannetmiştim diye alıp iade edenler oluyor. Sadece ve sadece iade edilmesin düşüncesiyle birebir gerçek detayları resmettik, videoya aldık. Sizlere anlatmış bulunmaktayız. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca abone olduktan sonra bildirim ziline tıklarsanız bizden gelen tanıtım videolarını anlık olarak izleme imkanınız olabilecektir. Her şey için teşekkürler.